Rütbesine inen rakiplere basmaya geldik kardeş. Hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber One Man Squad serimize kaldığımız yerden anlaşılan çatışmayla devam ediyoruz. Karşı tarafta adamlar var. Ben şu evimi bir lootlayayım da adam akıllı lootumu çekeyim. Ondan sonra onlarla görüşeceğiz. Bana bir ikinci silah verirsen mükemmel olur bu arada. Kaskı da ver abi. Aha, U M P miydi? Allah, bu saatten sonra var ya, beni tutabilene aşk olsun. Direkt oraya doğru oynayacağım. Şunu da ben bir alayım. Tamam. Aha. Kimle çatışmaya giriyorsunuz lan?
Enemy.
Seni bir aşağıya alalım kardeş.
Enemy down. Enemy.
Tamam, o sarı binaya girdi büyük ihtimal. Ben şöyle sağdan sağdan. Çimenden bir şey gözükmüyor ki ya. Burada da birisi var. O yüzden buranın çatısından oynayacağım da bir F P S'im düştü. Niye böyle oldu? Aha, yelek mükemmel oldu var ya. Mükemmel oldu abi. Oyun şu an resmen bana çalışıyor da. Bunlar bayağı bir kişi arkamdan mı geliyor? Gel sen öyle.
Enemy.
Aslanım. Oğlum oha. Nasıl bayılmadı lan o? Gel bakayım sen buraya be.
Enemy down.
Lan. Oğlum telefon kafayı yiyor. Yemin ederim bazen ateş tuşu basmıyor. Bazen böyle şeyler yapıyor. Gerçekten bu telefonu anlamak güç de. Sen şu bombaya alır mısın kardeşim? Nasıl? Nasıl patlamadım bir saniye. Buradalar.
Enemy.
Lan. Sen de yat oğlum aşağıya. Benim silahlar boncuk mu atıyor? Bunlar niye ölmüyor ya? Birebir kaldık.
Enemy.
Ya sen ya ben kankam. Buradan sadece birimiz çıkacak. Çok kötü oldu bu arada. Bir tane daha araba var. Buradaki fight'ı hızlıca bitirmem gerekiyor. Başka bir ekip daha buraya basacak. Niye basmadılar hala onu da anlamadım. Çatışmanın bit- bitmesini mi bekliyorlar? Ne yapıyorlar? Tam bir anlam veremedim ama ben bu arkadaşı artık oynayacağım ya. Şöyle balkondan bir bina I Q deneyelim. Buna evet. Onu yapacağım. Gel. Tipe bak. Gördü beni. Sen yat oğlum aşağıya.
Enemy down.
Araba sen de bir karar ver artık. Şu Thompson'ı ben bir alabilir miyim? Ananı satayım. Kaç kişi lan bunlar? Bir squad sanırım şu an üstüme geliyor gençler. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Gel.
Sen bir yat.
Enemy down.
Seni de aşağıya alalım. Var mı lan daha gelmek isteyen, gel. Ya al işte kan bug'ı oluyor.
Enemy down.
Nefret ediyorum şu olaydan, gel.
Enemy.
Seni de şöyle aşağıya alalım. Ama Allah kahretmesin ya.
Oha.
Ya bu çocukta kan bug'ı çıkmasa belki bu fight'ı alırdım. Mükemmeldi ya.
Enemy down.
Neyse yapacak bir şey yok. Elinize sağlık.
Bir gecede yedim kafayı silahın namusuna.
Abi böyle uçak olunca gerçekten bana bir şeyler oluyor. Bizim mekanda yargı dağıtacağım. İnşallah gelen olur. Bizim mekana gelenler gelenler var. Ananı satayım, o ne lan öyle diyeceğim de bir ekip değil, resmen iki tane squad mı geldi buraya? Ben mi yanlış gördüm? Şu Thompson'ı ben mi alabilir miyim? Böyle güzel loot'la başlarsam ben bu mekandan sağ çıkmam ya. Bunlar direkt birbirine vurarak başladı arkadaşlar. Bir sakin mi olsanız bakın. Ben de varım hani burada. Şöyle yapsak. Oğlum. Gel. Ya abi ya hasar veriyorum ama bir türlü baymak nasip olmadı. Bu merdiven altındaki adam herhalde. Gel. Yat oğlum aşağıya Aytaç. Yanlış taraftan bekliyorsun dostum beni.
Doğma kanka.
Seni de aşağıya alalım Turaç.
Ah.
Benimle face to face'e girmemek konusunda seni uyarmadılar mı ya? Ben şunu bir mermiyi değiştireyim. Aa, çok karışık abi. Şu an seslerin nereden geldiğini bir anlam veremedim diyeceğim de ya. Seni nasıl görmedim ben? Hay gözlerime yemin ediyorum ya. Gel. Nasıl? Arkamdan sıkarsın eyvallah ama ölmezsem sıkıntı büyük. O adamla canı biri direkt oraya doğru oynayacağım. Ama direkt
Enemy down.
adamını tutuyor, atla. Oh, S K S'den var ya ucu ucuna kurtulduk. Eğer o S K S'yi bir koysaydı bize çok kötü şeyler olabilir. Şu an mükemmel bir başlangıç yapıyoruz. Tamam, o da bandajını basıyor. Ben de bandajımı basacağım. Şöyle. Geliyor. Yo Aytaç'tım. O kadar savaştıktan sonra zıplamak olmaz işte. Sen oradan gelip peşimden S K S ile beni vurmaya çalışmadın mı? Çalıştın. Ondan sonra zıplamak sence mantıklı bir hareket mi? Bence değil. Çok güzel oldu arkadaşlar. Stadyumu temizlemeye başladık ama ne oluyor? Davetsiz misafirimiz var abi. Ben şöyle bir azıcık canımı toparlayayım da bu giriyor mu buraya? Vallahi da girdi.
Aman diyeyim Allah, son saniyede dur. Seni bitireyim de şu takım arkadaşlara nerede olduğum konusunda falan bir info verme. Sol tarafa bir araba durdu. Büyük ihtimal stadyuma geldi onlar da. Şu diğer araba da buraya tutar durursa nane yedik demek. Gördüm seni. Bir saniye. Allah! Buraya bir gelmeyin kanka ya. Bir sakin olun, tamam mı? Şöyle ben oynayacağım bunlara doğru. Birazcık canımı toparlayayım, enerjimi içeyim arkadaşlar. Sakin olmakta yarar var. Çok güzel başladık. Çok güzel de devam edeceğiz. Ya oğlum bir kere de şu sıktığımı bayağı bilsem vallahi var ya. Gel sen buraya. Nereye gittin oğlum? Bak. Sarıla. Ona izin vermem işte. Diğeri geliyor. Gel. Gel aslan parçası gel. Kimin mekanında kimi vuruyorsunuz lan? Oğlum ne oluyor bak, stadyumda efsane fight dönüyor. Onu geçtim. Diğer adamlar da Tokilerde kıyameti birbirine katıyorlar ya. Oğlum olacak iş mi lan bu? Ama şöyle yapacağım. Buradan Toki'ye basacağım. Gençler. Nereye gidiyorsunuz öyle? Oo, durulmaz bu arada. Durulmaz bu arada. S on iki K'sı var. Bu S on iki ile baymam gerekiyor. Başka türlü var hayatta oynamam. Şöyle bir bomba deneyeceğim. Şuraya doğru. Ya Allah kahretsin, sağ tarafına ataydım. Sola attım, sağ tarafına kaçtı. Şöyle bir şey deneyeceğim. Onlar ortadaysa bu taraftan belki görebilirim onları. Baygın vermem çok büyük işime yarar çünkü. Çok güzel, dur. Aman diyeyim, aman diyeyim, sakin ol. Kitim yok, kötü oldu bu. Bandaj basacağım, büyük ihtimalle arkadaşını baydığım için birazcık telaşlandı. O yüzden üzerime oynamayacak. Şu an büyük ihtimal takım arkadaşı beni tut diye baskı yapıyor. Çok güzel oldu bu arada. Onun da canı bayağı beyaz kaldı. Şu an canlarımız eşit sayılır. O yüzden gördüm seni. Fazla zorluk çıkarmadan işini bitireyim. Tamamdır abi, çok güzel. Toki'den sağa çıkan ekibi de burada vurmayı başardık da bu Toki'deki fight'e yetişebilseydim çok güzel killer çekebilirdik bence. Ben statta kapışırken burada acayip bir fight dönüyordu.
Ama yine de buradan sağ çıkan ekibi de gelip vurmayı başardık abi. Şimdi bunları finishleyeceğim. Ondan sonra yoluma bakacağım. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyip de hala videoyu beğenmediyseniz ayıp ediyorsunuz bu ya. yüz yirmi bin abone doğru ilerliyoruz. İnşallah hep birlikte daha iyi yerlere geleceğiz. Bot. Bir sakin ol kanka. Sana ne varmış? Tamam. S K S'liye doğru bir oynayalım ya. Kimmiş o? Şunu ezersem var ya çok güzel olur da. E, ezemedim. S K S'si olan adamdan uzak duracaksın arkadaşlar. Yakın temasa girmeye gerek yok diyeceğim de. Şu üç x silmesine bir sprey atsam. Lan dördü takmışız yanlışlıkla. Ya abi şaka mıdır bu ya? Bir canı kaldı, kan çıkıyor. Çok kötü konumdayım. Aslında şu anda bir saniye ya. Ben azıcık şöyle alttaki evin oraya doğru geçeceğim arkadaşlar. Burada büyük ihtimal ölüyorum. Yakın temasıma girerlerse S K S'liden büyük ihtimal çok fazla hasar yiyeceğim. O hasarı yersem takım arkadaşlar işimi bitirir. O yüzden tüm eğim, oyun tüm eğim olmadığı için birazcık da zekamızı kullanmamız gerekiyor. O yüzden buradan bunlara ben oynarım diye düşünüyorum inşallah. He canım, oradan buraya S K S. Çok güzel oldu. Onu direkt finish attık. Smokluyor. Aman diyeyim bir saniye. Bayağı vurdum da o da bana vurdu biraz. Adamlar oyunu biliyor. Bak. Allah çıldıracağım şimdi. İlla açık gösterim mi vurmam gerekiyor? Ben direkt oraya oynayacağım ya. Adam zaten U M P artı Scar mı oynuyor, öyle bir şey oynuyor. Direkt o yüzden üzerine oynayacağım ve yakın temasımla onunla bir güzel fightlaşalım. Ne diyorsun kardeşim? Bak üstte gördüm seni de. Sen niye kıyafetlerini çıkardın lan? Tipe bak. Oğlum bu sen değilsin ha. Lan benim adam nerede? <laughs> Lan vurmuşlar. Lan seni nerede vurdular? Ben seni bir alayım da. Aga be. beş elli altı versenize bana. Çok güzel oldu. Seni de finishleyeyim de. Kaldırmasınlar. Son beş kişi kaldı. Çok güzel ilerliyoruz. Yine çok güzel maç geçiyor. Son zamanlarda bu geçen maçların hastasıyım yemin ederim diyeceğim de gördüm seni de be. Gel.
Bak. Buna izin vermem. Aslan parçasına bak, zıplayarak zıplayarak çıkıyor karşıma. Güzel bir fight'tı. Alan dışında fazla beklemenin bir anlamı yok. Zaten red zone'dayız. Şöyle bir alana girelim abi. Yanlış görmediysem. <laughs> Kardeş inşallah Sonic Kan yoktur. Buradan sonra maçı Sonic Kan yüzünden satmak çok kötü olurdu. Şöyle bir sumak atacağım. Adam sağ tarafından odanın.
Enemy. Enemy down.
Zıplayamadım. Aman diyeyim dur. Kafama yirmi dört çakacak şimdi. He canım he. <laughs> Aa, ayakta olsam kafama gelecek mermiler ya. Dur şuradan aşağıya atlayalım. Burası sıkıntı. Birazcık bomba yiyebiliriz burada. O arabaya elveda biz. Hayatta aldırmazlar onu bana. Kay. Aman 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 o ne? Ay. Bir saniye, bombam da yok abi. Yakın temasta biri geliyor. Gel buraya. Aman diyeyim. Çok güzel oldu.
Enemy down.
Bir kit basacağım. O onu kaldırsın abi. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Kaldırdı büyük ihtimal onu çünkü çok geç oldu buraya çıkasıya kadar. Şöyle bir mermimi değiştireyim. Tamam. Uçabilir miyim lan ona? Hello, bak uçamadım.
Enemy.
Lan. Aman diyeyim aslan parçaları be.
Enemy down.
Çok güzel bir maç daha değil miydi ya? Gerçekten yirmi kill otuz killikte hasar. Mükemmel maçtı. Yemin ediyorum şu dört gündür geçen maçların haddi hesabı yok ya. Tamam arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.